Arkadaşlar bugün
Sizlerle ördek video ördeklere bakacağız. Bakın. Üç tane tatlı ördeğimiz var. Bu, bunlar her yerde satılır ama bu ördeklerin bir özelliği var. Durmadan yemek yiyor, su içiyor. Ama bunlar olmazsa ördekler ne olur? Yaşayabilir mi? Ördekler nerede yaşar? Suda.
durun bir dakika arkadaşlar, bir durun.
Ondan
Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi hiç unutmayın. Sağ, sağ tarafta katıl butonu var.
sağ
Lütfen bizi destekliyorsanız o katıl butonuna basabilirsiniz.
ve bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız katıl butonuna basınız. Şimdi ördek ördekler, üç tane ördeğimiz var.
Ördekleri kutusundan çıkardık.
Yakında
Şimdi geziyorlar. Bir tanesi yatmış. Şimdi suyunu vereceğiz. Suyunu veriyoruz.
evet arkadaşlar bir şey diyeceğiz ama biz kendimizi görüntüleyemiyoruz. Görüntülersek olmaz.
Suyunu verdim. Yok.
Yemini de verin. Yemini.
Arkadaşlar yemini az koyuyoruz çünkü onlara çok verirsek kursakları şişer ve patlar ölür.
Kurusu.
Ondan az veriyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ördekleri
Yatsınlar azıcık, sonra su- suya koyacağız ve yüzdüreceğiz.
bu videonun tamamını katıl butonuna basın ve iyi arkadaşlar, iyi seyirler. Bay bay.